Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biz karne aldığımız günden başlıyoruz. Uçağa binişimizle devam ediyoruz. Ve sonrasında uçak eşliğinde çektiğimiz fotoğrafımızla biraz karın ağrısıyla devam eden yolculuğumuzdan başlayarak videolarımızı sizinle paylaşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Keyifli izlemeler. Herkese merhabalar arkadaşlar. İstanbul'a gelişimizin sabahında pazara alışverişe gidiyoruz. Bu da Aryo. Şu anda İstanbul'dayız. Videolarımızın çekimine gezerken başlamak istiyorduk ama pazarda bir gezme sayılır değil mi? Pazara gidiyoruz. Orada da video çekeriz. Ben başladık diyelim. Diğer gezmelerimizi de mutlaka çekiyor olacağız.
Ay ben uçakta çok korktum ya.
Uçakta bir panik oldu Arya. Onu sakinleştireyim derken benim dudağım uçukladı. Panik atak geçirdik çünkü kısa vadeli. Seni de YouTube kanalına çekeyim mi?
E hani korkmamıştın?
YouTube kanalına.
Olur.
Evet.
Hani korkmamıştın anne?
Bu da benim.
Hani korkmamıştın?
Korkmadım ama senin paniğin bana da yansıdı.
Korkmamıştın. Hani korkmamıştın?
Dudağım uçukladı.
Hani panik olmamıştın?
Dur, uçağa binerken hiçbir şey yoktu. Uçak, uçaktan inerken dudağım uçukladı. Bu da bizim canımız kardeşimiz, ablamız, yengemiz. Oo, cici annemiz.
Hadi binelim arabaya.
Arabaya binelim. Ben süreyim.
Ay dayım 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 dayım.
Dayın YouTube kanalında gözükmek ister mi?
Gözükmezsen?
Dayı.
Hayır.
Tamam mı?
Tamam.
Yallah Türkiye.
Bay bay. Evet, biz şu anda, burası neresiydi? Şey, genel
Ee, Polat Piyale Paşa.
Ekru.
Polat Piyale Paşa'da Ekro'dayız, mağazadayız. Bir şeyler bakıyoruz. En yakın, en yakın, en yakın, en yakın, en yakın arkadaşım Mervoş. Hmm.
Merhaba.
Bu da benim kuzucuğum. O kadar çok seçenek var ki hiçbir şey seçemiyor. Bak, yaşıyorsun bu hayatı. Çok güzel şeyler var. Hemen göstereceğim. Ve şeye, bizim yaşadığımız yere göre, yere göre fiyatları inanılmaz iyi.
Heh. Ay bende de var. Yaşıyorsun bu arada.
Yaşasın hayatı. Halledeceğim ama hangi birini? Küçük bir yıkıldım ama halledeceğim.
Tokuma. Tokumama yerim.
Göbek adım tehlike. Çok güzel şeyler var. İnanılmaz güzel şeyler var. Çocuk olası geliyor insanın gerçekten. Kuzum. İstanbul'a gelişimizin geceyi saymazsak aslında ikinci günü. Bugün biraz evde vakit geçirdik. Birazcık ödev yaptık. Şimdi nereye gidiyoruz?
Ortaköy'e gidiyoruz.
Ortaköy'e gidiyoruz. Orada da videomuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Abi bir şey gösterebilir miyim?
Hı. Göster.
Kapibara.
Kapibara, kapibara. Dün bunların videosunu çekmedik aslında. Keşke çekseydik.
E gösterelim mi eve geçince
Şuradan gidelim yukarı
Eve geçince
kapibarası?
tamam mı?
gösterelim o zaman.
Evet şu.
Geliyor, araba geliyor.
Görüşürüz.
Otur buraya.
Görüşürüz. Herkese merhabalar. Tabii ki Ortaköy'e gelip de kokoreç mokoreç yemeden canınız çekmesin. Olmazdı yani.
Tamam yavaş iç. Burun deliklerinden çıkıyor ya.
Yavaş yine, yavaş yine.
Dumana bak, dumana. Duman dur, burada gözüküyor duman.
Hı-hı.
Of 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 of. Dumana bak. Benimkinden de çıkıyor mu? Ben bitirdim neredeyse. Seninkinden de çıkıyor bak duman.
Lavabo var değil mi?
Evet, Arya'ya kışkırtma yaptık. Kokoreç acısız gelecekti ama acılı geldi. Acısız olan buraya geldi. Acılı olan buraya geldi.
Tamam tamam ye hadi ye ye.
İç hadi, içeceğinden de iç.
Ay yiyeceğim. Ya
Kız peçete mi yiyorsun? Kışkırtma videosu. Hadi yaparsın aşkım. <laughs>
Hı. Kütür kütür biber atıyor adam ağzına bak.
o acıya alışkın ben değilim.
Hı.
Yaparsın aşkım.
Peçete gitti artık, onu değiştir bari.
Casper bize ne yapacak bu kokularla?
Ay böyle sana yerim.
Ayakkabıların niye ayağında değil?
Onları bile çıkarmış, yanıyor şu an. <laughs> Ayranı.
Dilinin üstünde tut ayran dedi.
Kurnaz.
İç iç.
Kurnaz tilki seni.
Kunduz. Hop düşüyordum ha. Şu telefon kılıfları ne kadar? Ayıcıklı olanlar. Hepsi üç yüz mü? Kolay gelsin. Güzelmiş ayıcıklı kılıflar. Yürüyoruz bakalım. Buraya da mı girişte para ödüyorsun? Girişte buraya. Fotoğraf falan çekiniyorlar orada.
Çekilsin ya, bize ne?
Ha, buradaydı evet.
İskelesi. Arya'nın bacakları çok üşüdü. O yüzden bir yerden termal tayt bulduk ama yetişkin termal taytı bulduk. Şu anda herhalde ensesine kadar falan sıcaktır. <laughs> Yukarıya kadar çektik taytı. Şunlara bak.
İşte bunlardan Beşiktaş'ta bir sürü var. Burası biraz turistik ha.
Çok iyi değil mi? Ev dekorasyonu için, oda dekorasyonu için.
Şey...
Bilseydim ben o boyunluğumu falan hep giyerdim. Şimdi de Beşiktaş Çarşı'ya geldik. O kadar inanılmaz bir soğuk var ki. Sanırım artık burnum yok. Kalın bir montum vardı. Keşke onu giyseydim diyorum.
Annem de
Şu anı da tüm Beşiktaşlılara armağan edelim.
Annem diyorlar ne yapıyor?
Anne bakalım.
Bakalım.
Annem...
Dolanalım öyle bakalım mı?
Annem tütüyor.
Ne dikkatini çekti?
Tütüler mi?
Siz gelin bakın istiyorsan.
Hayır.
Rengarenk alacak yine oradan. <laughs>
<laughs> Bir dolanalım şöyle. İleride Balıkçılar Çarşısı vardı hatırladığım kadarıyla. Ben buraları unutmuşum hep ya.
Böyle güzel.
Ve balıklar.
Ne zaman
Ne zaman ne?
bir yere girip
Kartal heykeli var ileride. Sonra girelim bir yere.
bir yere girip
Tamam.
Geliyor.
Burası da çok güzelmiş. Vay, çok güzel. Neymiş burası? Pasta sanatı. Çok güzelmiş. Bütün apartmanı nasıl süsleyebilirsiniz böyle yani? Evet. Şunu çıkartalım şuradan. Evet, videomuzun yemek bölümüne geçtik. Kendisiyle buluştuk efendim. Gözlerinin üstünü kapat bakayım. Simli simli. Ay, şey, kamerada gözükmüyor ama. Bakayım şöyle. Çok güzel yalnız. Biliyor musun? İçindeki simli. Evet, sıcak. Ay çok
Anne dalga geç.
Çantanı koyar mısın?
güzelmiş. Koyarım. Çok güzelmiş gerçekten.
Burası yumuşak değil.
Ben de dalgalar geçiyor dalgalar.
Keşke yumuşak olsa.
Sert.
Arya.
Çok sert.
Hayır.
Tavşan kız kulaklığın düştü. Kulaklıkların düştü, kulaklıkların.
Eldivenlerine bakayım. Göster.
Bu da öküzler kışından sinek kovar ya, beni kovuyor bu da.
Eşek sıpası. Tak kulaklığını tak. Biz arabanın bulunduğu yere gitmek için ne yapıyoruz?
Biliyor musun çarşıya? Orada kalmak düşünmüyor
Otobüse bindim.
Hava çok soğuk olduğu için yürüyemedik.
Caminin orada.
Camiye gelmeden bizim araba bir durak geride.
Araba Ortaköy'de, biz Beşiktaş'tayız.
Toyota'ya geçince ineceğiz.
Toyota'ya geçince durak yok.
Ee, mecbur otobüse bindik.
Caminin orada.
Taksi de bulamadık. Niye hiç taksi yok?
Hani arkadaşlar <laughs> arabayı bırakıp otobüse binme sevdası nedir?
Buraya gelen taksi yok. O yüzden binmek istedim.
Evet.
Arabaya, arabaya ulaşmak için otoparktan fazla para vereceğiz şu an.
Ben bir de. Ben.
Evet.
Ben bir de.
Verdik bile. Hiç düşünmüyorum artık. <laughs> Arabayla geleceğim ben bir dahaki sefere.
Arya.
Gelirim ya.
Buraya.
Evet, otobüste oturacak yer bulduk ama inşallah sıcağın rehavetine kapılıp şey yapmayız. İneceğimiz yere atlamayız.
Bu bizim, bu bizi eve bırakmaz değil mi? Ha geldi bu.
Minnoş'um. İlk defa otobüse biniyor benim kızım.
Arya korkma ama. Arya korkma ama burnunda iki delik var.
Yan çekmen lazım benim için.
Kız gülerken de gaz çıkarıyor.
Arabamıza geldik. Arabamıza geldik. Şimdi gidiyoruz.
Aa.
Ay, artık üşümeye son. Klimayı fullleyebilir miyiz?
Öyle mi oturacağım?
Yok.
Öğretmenim Cem bir de
Gel öne otur.
Yok yok.
Mehtap bana dil çıkarttı böyle diye.
Öyle mi yaptı?
Kapanmadı Ebru.
Kapanmadı. Ellerim tutmuyor artık, tutmuyor.
Kapanmadı.
Gidiyoruz. Eve geldik. Ee, titreye titreye. Ya biz çok üşüdük. Arya üşümedi gerçi çok fazla. Evet. Bir şeyimiz var.
Arya göbeğine kadar sermaye zaten.
Ee, çorabımız. <laughs> Evet. Ensesine kadar termaldi.
He.
Ee, patiğimiz var. Ayrıca terliklerimiz var burada. Arya <laughs>
Bunlar yeni.
Arya'nın çorapları termal çorap gibi. Polar bunlar da böyle. Ondan sonra pijaması. Yengem de bu e, oda sıcaklığındaki çoraplarıyla çok iyi şu an. Size aslında Casper'ı tanıştırmak istiyorum. YouTube'a çıkacaksın, ünlü olacaksın Casper. Köpüşünüzü YouTube'da paylaşabilir miyim? Paylaşabilir miyim ki? Halasına insan ısırır mı halasını? İnsan halasını ısırır mı ya? Isır bakayım. Ay çok acıdı elim. Bakayım. İnsan hiç halasını elini öper. Bak öp elimi.
Öp elini.
Öp elimi. <laughs> Ya. Heh. Halayı mı ısıracaksın sen?
Boşuna yam yam demiyorlar.
Sen halayı mı ısıracaksın? Halayı mı ısıracaksın sen? Heh, yam yam.
Durun.
Gel bakayım sen tatlı kız. Bak, senin saçını buldu şu anda. Evet. Saç hastası. Saç fetişi mi derler? Ne yapıyorsun acaba? Acaba ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun acaba? Ha? Allah. <laughs> Kalkacak, dönecek, bir daha gelecek.
Oy.
Evet, sizi çok güzel bir yere getirdim. Şuradan kitap severlerin oha diyeceği bir yer. Evin bir bölümü. Şöyle geçeceğim. Bu seriyi ben okudum.
Bıdık.
Seneler önce bu seriyi, bunun tamamını, şurayı ben okumuştum.
Bıdık. Bıdık.
Evet, şimdi Sait Faik'in Abasıyanık kitabını okuyoruz.
Bıdık.
Bir şey soracağım sana.
Kurumi.
Senin kütüphanende Sait Faik'in Abasıyanık kitabı var mı?
Kurumi.
Şuradan devam edeceğim. Evet, herkese merhabalar tekrar. Bugün üçüncü günümüz. Dün saç boyası aldık. Onu denedik. Saçımın burası beyaz. Bugünkü rotamız nereye?
Ters.
Ters eve, galaktik bilmem ne, bir de Miniatürk'e. Bakalım neler olacak. Aryoş.
Ters evren.
Ters eve geldik. Hadi bakalım. Ters evrene hoş geldiniz diyor. Şimdi biletlerimizi bir alalım. Evet, ters eve girişimizi yaptık. Fiyatları da çok uygun. Yetişkin yüz lira, çocuk elli T L, yüz T L ve elli T L. Bence çok uygun. Şimdi bunlar kafamıza düşecek gibi duruyor. Birazdan dönüşte fotoğraflarımızı çekeriz, olur mu? Arya çaydanlığı var. Burada çaydanlık. Her şey ters gerçekten. Gel bakalım.
Şuraya girelim mi?
Şuraya girelim.
Akrobatik hareketler yap.
Çok iyiymiş. Biz şöyle bir genel bakalım, sonra fotoğraflarımızı çekelim. Burası da çocuk odası mı? Çocuk odası. Ay çok güzelmiş. Kapının kolunu düz yapmışlar. Ne yazıyor? Stranger Things. Aa, Stranger Things.
Üst katı falan yok mu? Gerçekten mi? O zaman biz arkadaşlar birkaç fotoğraf çekelim. Ondan sonra tekrar videomuza devam edelim.
Tamam.
Tamam mı? Bence bu fiyat buraya fazlaymış. İçine girince öyle düşündüm. Şuradan da bakalım. Şuradan kendimize bakalım.
Şöyle yapalım. Şöyle
Dudağım hala geçmedi.
şöyle bir şey çekelim mi?
Çekelim. Fotoğraflarımızı çekelim. Tekrar videoya dönelim sonra. Evet arkadaşlar, biz fotoğraflarımızı çektik. Ee,
Onları da bir yere yayınlayabilir miyiz?
tabii ki Instagram'ımıza koyarız. YouTube topluluğa koyarız. Tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım. Ben burayı iki katlı diye düşünmüştüm ya.
Ne?
İki katlı diye düşünüyordum. Ama değilmiş.
Daha, daha çok da beklerdim.
Şuradan bir kalabalıktan geçelim arkadaşlar. Devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlarım, tatilimizin ilk üç gününden oluşan videomuzu oluşturduk. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Son olarak ters evde çektiğimiz birkaç fotoğrafı sizinle paylaşmak istiyorum. Yeni gelecek olan videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı, zil tuşunu açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.